Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün yine bir Minecraft videosundan herkese selamlar. Bugün sizlere Minecraft'ta zombi Steve'e dönüştürme gibi bir şey göstereceğim. Öncelikle gerekli şeyler altın bloğu ve kızıl meşalesi arkadaşlar. İlk önce böyle bir şey yapmamız lazım. Şöyle yapacaksınız. Şöyle. Burayı. Burayı da böyle. Böyle yaptınız. Şöyle dizeceksiniz. Burada tamam arkadaşlar. Şimdi bir de zombi neredeydi lan zombi, unuttum. Evet. Sonra bir elmas kılıç, bir elmas zırh, elmas şöyle hepsine bak. Bir de kafa alacağız. Kafa fark etmiyor. Steve alacağız. Steve kafası alacağım ben. Biraz şunun sesini kısayım arkadaşlar. Evet. Şimdi hastayım, kusura bakmayın. Şöyle hepsini buraya ortasına atıyoruz arkadaşlar. Ve bunu böyle bir sürü bir de kılıç alalım. İlk seferde olmayabilir. Ben 1.5.2 sürüm kullanıyorum arkadaşlar. Birincide falan olmaz. İkincide olmaz galiba. Bir sürü yapacaksınız. Ha, oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle zombi normalde Game mode kapatalım. Çok güçlü vuruyor arkadaşlar ama bayağı güçlü vuruyor. Bir vursun yarım kalp can götürüyor. Yarım can götürüyor. Yarım kalbi. Gördüğünüz gibi öldürmesi de zor oluyor bayağı. Öldürünce itemler hiç hasar görmemiş, hiç kullanılmamış gibi gerisi de dönüyor. Böyle arkadaşlar. Bir de başka şeyler de deneyelim. Alak. Evet. Başka kafa deneyelim. Kafa. Wither kafası alalım. Aa, köylü oldu lan. Git lan işine. Yine olmadı. Yine olmadı ya. Ben Creeper'ı denemiştim. Aha oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Her kafa olur. Kılıçları falan, zırhları falan hiç denemedim. Ben de daha demin keşfettim. Keşfetmedim, buldum. Böyle işte.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz ve yardımcı olduysam size çok mutlu olurum. Abone olana abone olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.